Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecem Kızıltoprak, namı diğer Astro Ecem. Bugün sizlerle 2022'nin önemli tarihlerini, retrolarını, tutulmalarını, aşk için güzel tarihlerini konuşuyor olacağız. Ajandalarınızı ve not defterlerinizi hazırlayın. Evet, öncelikle biliyorsunuz ki bu yıl tutulmalar Boğa ve Akrep aksına geçtiler. 2021 Kasım ayında ilk defa zaten bu akstaki tutulmaları deneyimledik. Ocak ayında düğümlerin de Boğa Akrep burçlarına geçmesiyle birlikte artık Boğa Akrep tutulmaları etkileri başlıyor ve 2022'de hep Boğa ve Akrep burçlarında tutulmalar yaşıyor olacağız. Bu yıl 4 tutulmamız var. 30 Nisan Boğa burcunda güneş tutulması, 16 Mayıs Akrep burcunda ay tutulması, 25 Ekim Akrep burcunda güneş tutulması, 8 Kasım Boğa burcunda ay tutulması. Boğa ve Akrep burcunda bu aksta gerçekleşen tutulmalar en son 2002-2004 senelerindeydi. O yüzden bizler aslında bu yıl genelinde tutulmalarla 2002-2004 senelerine şöyle bir yolculuk yapıyor olacağız. Boğa Akrep aksındaki tutulmalar ekonomi, finans, maddi kaynaklar, yeme içme sektörü, doğa, doğa olayları, tarım, para, huzur, zevk bu konuları ele alıyor olacak. Akrep tarafında ise krizler, dönüşümler, kriminal konular, cinsel konular, ölüm, finans ve yine para gündemde olacak. Kolektif anlamda ise gıda, gıda krizi gibi konular bu yıl maalesef gündemimizde olacak en önemli konulardan. Bu yıl tarım, tarımsal faaliyetler ve tarıma yatırım çok fazla konuşuluyor olacak. Tabii ki boğa ve akrep burçlarındaki tutulmalar gündeme en çok finans, para ve maddi konularla ilgili olacağını söylüyor olacak bizlere. Yıl genelinde Uranüs'ün de Boğa burcunda ilerlemesiyle Bitcoin ve dijital paraların çok daha fazla gündemde olacağını söyleyebilirim. Bu yıl bankalar düşüşe geçecek. Yani bankalarla ilgili konularda bazı bankaların el değiştirdiğini, kapandığını ve bu tarz konularda bankaların zorluklar çektiğini yıl genelinde deneyimleyebiliriz. Yine bu yıl genelinde dijital paralar ya da parayla ilgili yeni regülasyonları da görebiliriz. Yıl genelinde vergilerle ilgili de önemli gündemlerimiz olacak. Vergilerin düşmesi zaman zaman söz konusu olabilir. Akrep tarafındaki tutulmalar ise kriminal konuları ve maalesef zaman zaman kadınlar, kadınlarla ilgili konuları gündeme alacak. Yine birazcık daha burada krizli konular gündemde olabilir. Birazcık dikkat edilmesi gereken temalar olacak zaman zaman akrep konularında. Yine derin devlet ve bu işlerle ilgili de bazı gündemlerimiz zaman zaman yıl genelinde söz konusu olabilir.
Boğa fiziki güçle çok alakalı olduğu için fiziki güçle ilgili işlerin daha çok öne çıkacağını da görebiliriz. Yine yıl genelinde spor, sporsal faaliyetlerinde öne çıkacağı bir sene olacağını söyleyebilirim. Bireysel anlamda yıl genelinde her tutulma döneminde güven hissimizi bir kez daha kontrol edeceğiz. Her defa ayaklarımız ne kadar yere basıyor, ne kadar güven duyuyoruz ya da hangi alanlara güven duymuyoruz, bir kez daha gökyüzü bunlara bakmamızı isteyecek. Konfor alanlarımız zaman zaman sarsılacak ve bazı krizlerle dönüşümler yaşamamız gerekecek ama her defasında sonunda bunların bizleri çok daha iyi bir yere getirdiğini fark edeceğiz. Hayatımızda kriz çıkaran toksik her kişi ve olaydan bu yıl genelinde kurtulmak isteyeceğiz. Bizlere huzur, keyif ve güven veren olgulara da kişilere de daha çok gitmek isteyeceğiz. Türkiye'de akrep stelyumlu bir ülke olduğu için bu yıl çokça dönüşüyor olacak. Türkiye'nin 2022 haritası ile ilgili daha sonra tekrar konuşacağız. Peki yıl genelinde retrolardan ne haber? Yılı zaten Venüs retrosuyla açıyoruz. 30 Ocak tarihine kadar Venüs retroda olacak. Bu dönemde yeni ilişkiye başlamamak, yeni finansal yatırımlardan uzak durmak, estetik, güzellik gibi yeni işlemler yaptırmamak önemli olacak. Borsa ve piyasalarla ilgili de 30 Ocak tarihine kadar sıkıntılı gündemler yaşanabilir. Yatırımlara dikkat etmek gerekecek ve Venüs bizleri 2013 Aralık 2014 Ocak tarihlerindeki dönüşümlerimize geri götürüyor olacak. Bu dönemde altınla ilgili de gündemler olabilir. Ve tabii ki Venüs retrosu işin içinde olduğu için eski sevgililer, dönen aşklar 30 Ocak'a kadar kapımızı bol bol çalabilir. Merkür retrolarından ne haber? Bu yıl 14 Ocak'la 4 Şubat arasında Merkür de retroda olacak. Yani yılı aslına bakarsanız hem Venüs retrosu hem Merkür retrosuyla karşılıyoruz. Merkür Kova burcunda retroya başlayacak, Oğlak'ta gerilemeye devam edecek ta ki 4 Şubat'a kadar. Bu dönemde sosyal ilişkiler ve teknolojik konular birazcık daha gündemimizde olacak ve zorlanacak bazı konular bu dönemde. Merkür Retrosu'nda zaten iletişim, teknoloji ve elektronik aletlerle ilgili problemler her defasında çıkabiliyor. Bu konularda uyarılarımızı yapıyoruz biliyorsunuz ki. Yılın ikinci Merkür Retrosu 10 Mayıs'ta başlıyor olacak. 10 Mayıs'la 3 Haziran arasında bir kez daha Merkür Retro'da olacak. İkizler Burcu'nda Merkür Retrosu başlayacak ve Boğa Burcu'nda gerilemeye devam edecek. Bu dönemde yine iletişim anlamında bazı konular sıkıntılı akabilir. Yılın 3. Merkür Retrosu 10 Eylül 2 Ekim arasında olacak. Terazi Burcu'nda başlayan Merkür Retrosu Başak Burcu'nda gerilemeye devam edecek. Bu dönemde daha çok aşk, sevgi ve güzellik konularında bir şeylerin ters gidebileceğini ya da yanlış anlaşılabileceğini de söylemem gerek. Ve bu yılı Mars Retrosu ile bitireceğiz. Mars 30 Ekim'de retroya girecek ve 2023 Ocak ayına kadar retroda olacak. Mars 20 Ağustos'ta İkizler Burcu'na geçecek ve 30 Ekim tarihinde bu burçta gerilemeye başlayacak. Yılı kapatırken gücümüzü doğru kullanmak çok önemli olacak. İçe dönük öfke, agresyon, kavga Bu tarz durumlardan kaçınmamız gerekecek. Yine askerler ve eril figürlerle zaman zaman bu dönemde gündemler söz konusu olabilir. Bu dönem eğitim konularında tekrar üstünden geçilmesi gereken durumlar olabilir ya da eğitim konularında bazı kısıtlanmalar yaşanabilir. Yine ticaretle ilgili konularda dikkat edilmesi gereken bir dönem olacak. Ve tabii ki iletişimi de doğru yönetmek önemli olacak. Çünkü Mars iletişimin gezegeni İkizler Burcu'nda geriliyor olacak. Yine bu dönemde kazalara da dikkat etmek gerekli. Peki yılın güzel, şanslı, aşk konusunda hareketli, bereketli tarihleri neler? Bu yılın en güzel haberi 29 Aralık'ta Jüpiter'in Balık burcuna geçmesi. Jüpiter Balık burcunun yönetici gezegeni olduğu için kolektif şifa getirecek herkese. Jüpiter 11 Mayıs'a kadar Balık burcunda ilerlemeye devam edecek. Bu dönemde spiritüellik, ruhsallık artacak, manevi şifa artacak, spiritüel liderler öne çıkabilir, şifacılar ve yine alternatif tıpla ilgili de yeni gelişmeler yaşanabilir. Biliyorum pandemiyle ilgili de merak ediyorsunuz. İşte bu dönem aslına bakarsanız pandeminin seyrinde de olumlu gelişmeler ya da yeni şifa yöntemleriyle ilgili de haberler alabileceğimiz bir dönem olacak. 3 Mart tarihini önemli buluyorum. Çünkü 3 Mart tarihinde Balık burcunda önemli bir yeni ay yaşayacağız. Jüpiter Balık'ta olacak o dönemde. Aynı anda Venüs, Mars, Plüto kavuşacak. Bir de gökyüzünde Satürn ile Merkür kavuşacak. Aynı anda o kadar çok gezegenin bir araya geleceğini göreceğiz ki bu tarihte ikili ilişkiler dönüşecek. Birçok kişi yeni başlangıçlar yapacak ve birçok kişi hayatında bazı konularda yenilenmeler ve güzellikler yaşayacak. Yine bu yıl Nisan ayı çok önemli çünkü Nisan ayında çok güzel buluşmalar var. 5 Nisan'da iki malefik yani Satürn ve Mars'ın kavuştuğunu görüyoruz. Aslına bakarsanız burası birazcık tehlikeli. Bu ikili 2 yılda bir bir araya geliyorlar ve bu ikilinin bir araya gelmesi bazı öfke, agresyon ve patlamalar ve yine güç, savaş enerjisini maalesef doğurabiliyor. Bu ikilinin Kova burcunda bir araya gelmesi dijital ve teknolojik savaş anlamına gelebilir. Ve yine özgürlük mücadeleleri de bu dönemde gündeme gelecektir. Ama tabii ki bu ikilinin kavuşmasıyla birlikte bu bir dönemi başlatmalarıdır. Hemen bu tarihlerde bunlar meydana gelecek anlamına gelmesin. Ve 12 Nisan'da Balık burcunun iki yöneticisi Jüpiter ve Neptün bir araya gelecek. İşte Nisan ayındaki şifanın arttığı yer biraz da burası olacak. Sanat ve sanatçılarla ilgili de çok ilham verici bir dönem olacağını söyleyebilirim. Herkes bu dönemde kendi hayatının ressamı ve kendi hayatının sanatçısı olacak. Ama bir yanıyla Mayıs ve Temmuz arasında yaşanan bazı durumlar vardı hatırlarsınız. Özellikle sudan gelen tehlikeler bu dönemde daha çok ortaya çıkabilir. Nisan ayı birazcık daha kritik diyebilirim. Müsilaj, sudan gelen sorunlar aslında Jüpiter'in Balık burcunda olduğu Mayıs ayına kadar zaman zaman bu tarz gündemlerle canımız sıkılabilir. Yine Nisan ayında belki sel ve suyla ilgili böyle doğa krizlerine de zaman zaman rastlayabiliriz. Uyuşturucu, uyaranlar ve ilaçlarla gelen problemlere de dikkat etmek gerekecek.
Ama Jüpiter ve Neptün sınırsızlık olacağı için de şimdiden belki aklımızın almayacağı o kadar sınırsız güzellikler edineceğiz ki biz bile bunların nasıl oluştuğuna inanamayacağız. 30 Nisan tarihinde bir kenara yazın. Özellikle 25 Nisan 2 Mayıs haftası tarihini bir kenara yazın. Jüpiter ve Venüs'ü sahneye alacağız ve bu ikilinin kavuştuğunu göreceğiz. Evlilik teklifleri, aşk hikayeleri, ortaklıklar, neler neler, parayla ilgili gündemler, bir sürü güzel haberler. Aynı gün bir de tutulma yaşıyor olacağız. O yüzden bu tarih çok önemli. Jüpiter 11 Mayıs ile 28 Ekim arasında ise Koç burcuna geçecek. Yaz aylarında enerjimiz artacak. Daha girişimci hissedeceğiz. Ve yine liderlerin daha çok konuşulacağı bir dönem olacak. Kimsenin geride durmayacağı bir yaz ayı bizleri bekliyor. Herkes inandığı şeyler için savaşıyor olacak. Spor, sporcular ve sporsal başarılarında yaz aylarında daha çok öne çıkacağını söyleyebilirim. Yine aşk için bir güzel tarih daha Ekim ayı olacak. 1 Ekim ile 12 Ekim tarihleri aralığını not edin. İkili ilişkilerde kalıcı başlangıçlar ve partnerlik gibi konularda bir şeyleri oturtmak için çok güzel bir dönem olacak. Sonrasında 20 Ağustos'ta Mars ikizlere geçecek ve enerjimiz daha çok iletişim konusuna akmaya başlayacak. Ama videonun başında da söylediğim gibi Mars 30 Ekim tarihinde retroya gireceği için 30 Ekim'e kadar bazı şeyleri toparlamak gerekecek. Ve yılı böylece tamamlıyor olacağız. Notlarınızı aldıysanız hadi bakalım 2022'de bizleri neler bekliyor birlikte yaşayıp göreceğiz. Burcunuzu bu yıl neler bekliyor merak ediyorsanız kanalımdaki videodan seyredebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. 2022 sizler için nasıl gelişmeler getirecek ben de merakla bekliyorum. Dilerim herkes açısından bu şifanın üstümüze yağdığı bolluk, bereket ve aşk dolu bir sene olsun. Sevgilerimle.